Lanetli Museviler Yanılgısı. İlk olarak bütün Museviler lanetlidir gibi bir yakıştırma Allah'ın adaleti ve Allah'ın yarattığı din ile kesin olarak uyuşmayan bir ifadedir. Birincisi, Musevilik hak bir dindir ve Müslümanların da bir peygamberi olan Hz. Musa aleyhisselama indirilmiştir. Allah Kur'an'da Museviliğin ve Musevilerin var olduğunu belirtir. Samimi Musevileri över ve Kur'an'a göre Müslümanları tüm kitap ehlini sevmekle ve onları korumakla sorumlu tutar. Bazı Kur'an ayetlerinde İsrailoğullarına ve kitap ehline doğrudan hitap vardır. Buna göre Museviler ve Hristiyanlardan da Kur'an okuyanlar ve Kur'an'dan öğüt alanlar olacaktır. Oysa bir bağnaza göre bir Musevi'nin elinde Kur'an bulundurması tahayyül bile edilemez. İkincisi, tüm insanlar bu dünyaya imtihan olmaya gelmişlerdir. İmtihanlarının sonucuna göre ahiretteki konumları belirlenecektir. Allah dünya hayatının bir deneme olduğunu ayetinde şu şekilde haber verir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O, amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O, üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Mülk Suresi 2. Dolayısıyla bir Müslüman da aynı imtihana tabidir. Bir Musevi de. Musevi bir ailede doğmuş, dünyadan habersiz bir çocuğun lanetli olduğunu iddia etmek Allah'ın adaletine kesin olarak aykırıdır. Henüz imtihan olmamış bir çocuğun ne olursa olsun lanetli olduğunu düşünmek, böyle bir adaletsizliği Allah'tan ummak, Allah'ı tenzih ederiz, Allah'ın adaletini, şefkatini, merhametini anlamamış olmak demektir. Fakat Museviler lanetlidir iddiasıyla ortaya çıkanlar, küçük büyük ayırt etmeksizin bu sapkın mantığı her Musevi'ye karşı kullanabilmektedirler. Peki bağnazlar Museviler lanetlidir iddiasına Kur'an'dan nasıl delil getirmeye çalışırlar? Bakara Suresi 88. ayetin incelenmesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki, bizim kalplerimiz örtülüdür. Hayır, Allah inkarlarından dolayı onları lanetlemiştir. Bundan dolayı pek azı iman eder. Bakara Suresi 88. Önceki ayetlere bakıldığında buradaki hitabın Hz. Musa Aleyhisselam'ın kavminden, yani Museviler arasından bir topluluğa yapıldığı anlaşılır. Buradaki topluluğun lanetlenme gerekçesi ise ayette çok açık şekilde belirtilmiştir. İnkarlarından dolayı. Buradaki topluluk Museviliğe ihanet etmiş olan, önceki ayetlerden de anlaşıldığı kadarıyla peygamberleri dahi öldürecek kadar azgınlaşmış olan inkarcı bir topluluktur. Kur'an'da nasıl Müslüman toplulukların içinden çıkan saldırgan inkarcılar lanetlenmişse, aynı şekilde Musevilerin arasından çıkan saldırgan inkarcılar da lanetlenmektedir. Dolayısıyla ayete göre lanetli olanlar isyankar inkarcılardır. Museviler veya Müslümanlar değil.
Nisa suresi 155. ayetin incelenmesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kesin söz vermeleri dolayısıyla Tur'u üstlerine yükselttik ve onlara bu kapıdan secde ederek girin dedik ve onlara cumartesinde haddi aşmayın da dedik. Ve onlardan kesin bir söz aldık. Nisa suresi 154. Onların kendi sözlerini bozmaları, Allah'ın ayetlerine karşı inkara sapmaları, peygamberleri haksız yere öldürmeleri ve kalplerimiz örtülüdür demeleri nedeniyle onları lanetledik. Hayır, Allah inkarları dolayısıyla ona kalplerine damga vurmuştur. Onların azı dışında inanmazlar. Nisa suresi 155. Önceki ayetlerde kitap ehlinden inkarcı bir kavim tarif edilmekte, yaptıkları tüm taşkınlıklara rağmen Allah tarafından affedilen bu topluluktan alınan söz ise Nisa suresi 154. ayette açıklanmaktadır. Nisa suresi 155. ayette ise bu topluluğun verdikleri sözü bozdukları, inkara saptıkları, peygamberleri haksız yere öldürdükleri bildirilmektedir. Lanetlenme sebepleri budur. Bu ayetlerin devamında yine Musevi topluluğundan bahsedilmekte ve Allah Musevilerden kafir olanlarla derin imana sahip olanları ayrı tutmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ancak onlardan, Musevilerden, ilimde derinleşenler ile müminler sana indirilene ve senden önce indirilene inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Zekatı verirler. Allah'a ve ahiret gününe inanırlar. İşte bunlar, biz bunlara büyük bir ecir vereceğiz. Nisa suresi 162. Musevilerden kafir olup da azgınlıkta bulunanların hükmü başkadır. Tıpkı Müslümanların arasındaki kafir ve azgınların hükmünün başka olması gibi. Fakat Allah ayette açıkça samimi olan Musevileri ayrı tutmuştur ve onlara büyük bir ecir vereceğini bildirmiştir. Allah'ın mükafatlandıracağını belirttiği, cennetle müjdelediği ve övdüğü bir Musevi topluluğu kim, nasıl lanetli kılabilir? Allah onları övmüşken bir insan nasıl ortaya çıkıp da tüm Museviler lanetlidir, onların hepsini öldürmek lazım gibi bir iddiada bulunabilir? İşte bağnazların sorunu Allah'ı takdir edememeleri, Kur'an'ı anlamamaları ve sonraki satırlarda inceleyeceğimiz konuyla ilgili uydurma hadislerin tuzağına düşmüş olmalarıdır. Burada önemli bir noktaya tekrar dikkat çekelim. Bir insan dünyada inkarcı olabilir. Fakat münafık olmadığı, dindar insanlara zorluk çıkarmadığı, saygılı ve dürüst bir hayat sürdüğü müddetçe daima Müslümanların koruması altındadır. Bu yine Kur'an ile Müslümanlara verilmiş bir yükümlülüktür. Fakat söz konusu ayetlerde lanetlenmiş olanlar içinde yaşadıkları dindar topluluğa ihanet etmiş, yani münafıklık yapmış, hatta peygamberleri öldürmüş azgın kişilerdir. Allah peygamberleri öldürmelerini lanetleme sebebi olarak görmüş, aynı zamanda onları ahitlerini bozan, yani iki yüzlü şekilde münafıklık yaparak iman edenleri arkadan vuran bir topluluk olarak tanımlamıştır.
Bu insanlar Hz. Musa aleyhisselam ve dindar Museviler için de tehdit oluşturmuşlardır. Yani bu inkarcı kişiler Musevi bir topluluk içinden çıktıkları veya sadece inkar ettikleri için değil, Allah'a karşı suç işledikleri için Allah'ın katında lanetlidirler. Aradaki bu farkın çok iyi anlaşılması gerekir.